Sevgili arkadaşlar, öyle bir dünyada yaşıyoruz ki gerçekten bizi diğerlerinden, rakiplerimizden ayıracak bir farka ihtiyacımız var. İşte o fark burada. Bizler yirmi bir yıllık İstanbul Ticaret Odası desteği ve üniversite tecrübemizle diyoruz ki bir farkın olsun. Gelin o farkı sizlerle birlikte burada oluşturalım. Çok değerli akademik kadromuzla, fiziki altyapımızla, laboratuvarlarımızla, televizyon stüdyomuzla sizleri geleceğe hazırlamanın çabası içerisindeyiz. Emin olabilirsiniz ki gönül rahatlığıyla sizlerle birlikte bu yolu yürüyeceğiz. Biz bunun için buradayız. Sizlerin de bizlerle birlikte bu yolu yürümenizi arzu ediyoruz. Sizi emin olabilirsiniz ki aileniz içinde hissedebileceğiniz bir ortamda üniversite olarak bekliyoruz. Gelin İstanbul Ticaret Üniversitesi ile bir farkınız olsun.